Merhaba bugün sizlerle, bugün sizlerle beraber Phasmophobia oynayacağız arkadaşlar.
Hepsi gitti mi?
Şeyde değil ama abi.
Aşağıdan kanalıma abone olup bu videoya like atarsanız çok çok sevinirim. Hızlıca bir temel malzemelerimizi alalım.
Fotoğraf makinesi nerede? Ben fotoğraf çekerim abi.
Şuradan M F yerine şey alalım. Kitap alan oldu mu?
Ben almadım. Ben fotoğraf makinesi aldım. Fotoğraf bende abi.
Hızlıca bir görevlere bakalım.
Haç aldım bir de.
Tamam. Hızlıca bir görevlere bakalım.
Çekim neydi?
Hayaletin türünü keşfedelim. Tam o kolay. Hayaletin fotoğrafını çekelim. O da kolay. Ee, bir mum üflemek için bir hayalet, bu zor. Kimse ölmeden hayatta kal, bu da zor. Senin için biraz uğraştım. Hayaletin yalnız mı? Thomas Martinez. Hayaletimizin adı Thomas Martinez. Unutmayın. Gel girelim. Hızlı hızlı.
Hayaletin adı ne demiştiniz?
Thomas Martinez.
Thomas Martinez.
Bu arada dolaplar burada abi. Hemen girişin sağ, solunda.
O önemli değil de şey nerede? Ee, elektrik şey.
Bodrum'dadır ya. Bence Bodrum'dadır.
Aynen. Bodrum'a gidelim gel. Nereden gidiliyordu lan?
Gel. Gel. Bodrum sahil burada. Aşağıda.
Bodrum sahi. Neyse. Ee, burada.
Yok abi, İlker burada yok. Burada mı?
Ee, en üst katta büyük ihtimalle. Yok yok, açık değil.
Bu arada bu ev müstakil ev. Tek katlı. İkinci kat var mı bilmiyorum. Evet abi, bu ev müstakil ev. Beyler siz neredesiniz?
Aynen doğru.
Hala tırda mısınız?
Geliyoruz geliyoruz.
Aa, orada oturmayın bak. Biz çalışıyoruz. Stajyeriz diye biz şey yapmayın.
Yok yok, biz bir şey halletmeye çalışıyoruz.
Hızlıca bir şuraları falan bakalım. Burada da yok kankam.
Mum, fotoğraf çekmek, bir de kimse ölmeden kaçmak görevi.
Tamam.
Aynen öyle.
Fotoğraf bende. Fotoğraf kameram var benim şu anda.
Kolay değil kankam ama. Ölmeden kaçmak.
Yeme falan yok mu? Aldım.
Son bir yer kaldı. Kankam burası son. Bunun dışında elektrik yeri kalmıyor.
O zaman elektrik yok mu?
Kankam öyle de bir şey olmaz ki. Oyun saçma olur. Arkadaşlar galiba oyun bug'a girdi şu an. El, e, oyun bug'a girmiş olabilir çünkü elektrik yok.
Buldum tam. Elektrik burada olabilir. Aynen burada. Aç, tamam.
Açtım.
Tamam geldi.
Güzel, elektriğimizi getirdik arkadaşlar.
dört derece üç derece burası.
Yok kankam, hemen değil.
Çocuk odası.
Hemen olmuyor, unutma. Önce bir zaman geçsin. Biz de o sırada kurulalım. Hızlıca bir gidelim, kurulalım.
Aynen.
Gereksiz eşyaları şu anlık şu masaya atın, bak şu masaya. Biz sonuçta geleceğiz, alacağız. Unutmayın. Şu anlık belli değil. Şunları falan alalım. Hmm, al. F ile tak, E ile al. Tam bekle, çekeceğim. Şöyle alayım şunu. Şunu alayım. Şunu takmayayım. Şunu geldiğimde takarım. Şunu şimdilik alayım arkadaşlar. Hızlıca gidelim. Tamam, zaten belliydi. Arkadaşlar, Phasmophobia'yı bu aralar herkes biliyor. Çok popüler bir oyun. İnanılmaz bir popüler oyun. Ki hakkını veriyordu oyun.
Burası mı?
Evet.
Evet burası.
Aa, arabaya biniyorum.
Oje tahtası burada bu arada. Farkında mısınız? Fotoğraf makinesi. Kemik neredeydi? Fotoğrafını çekeyim.
Kemik şu an kapının önünde abi.
Tamam, fotoğrafını çekiyorum.
Fotoğraf makinesi bende de vardı ama.
Ghost where
Tamam, ben fotoğrafını çekip aldım kemiği.
Where are you?
Where are you?
Aldım.
Bozuk lan bu.
Elektrik kesti galiba. Yo. Burada burada ayak sesi geldi.
Radyomuz nerede abi? Tuz getireyim mi tuz?
E M F kimde? Emi, aynen getir kanka.
Tamam ben tuz getirip geliyorum.
Bekle gel. Dur dur, önümdeki kim? Tamam gel.
Benim.
Tamam gel, takip et beni. Şimdi arkadaşlar, önümdeki kim abi? Herkes niye gidiyor? Gel, e, gelsenize iki kişi. İki kişi gelsin.
Bekle.
Tamam, hallettim.
Aa, kapıyı eledi.
Önemli olan o değil şu anlık. Şu anlık her şeyi hallettik gibi.
Parmak izi.
Parmak izi mi var?
Abi mum görevimiz var. Hayaletin fotoğrafını çekeceğiz bir de. Ben mum getiriyorum.
Tamam.
Getiriyorum şimdi.
Konuşma şeyini de getirse.
Abi birisi konuşma şeyini getir.
Şöyle bir şey. Galiba arkadaşlar şey yok. Aynen yok. Arkadaşlar hayalet küresi yok. Siz benden ne istiyorsunuz? Alo. Ses. Siz benden ne istiyorsunuz söyleyin.
Al kafana göre.
Bir mum falan, hayaletin fotoğrafını çekin. Tamam tamam. Hayalet küresi yok bu arada. Net info. Tamam. Hmm, tuz da alayım. Tuz da aldım bu arada, haberiniz olsun. Tuz çok mantıklı olur diye. Tuz aldık arkadaşlar, çaktım. Bilmiyorum, ben onu falan almadım. U V ışığımız var ama o dediğin şeyi almadım.
Var var o zaten işi bitti onun, parmak izi var. Fotoğrafını çekip gelin.
Bak burada kapıda.
Tam kitabı da koydum. Neyi açık bırakmayalım? Ha tamam. Anladım anladım. Akıl sağlıklarımız kaçmış bakalım, yüzde kırk. Ortalama.
Hadi bug yapalım.
Yok yok gerek yok kanka.
Oğlum ben yine ölmek istemiyorum ya.
Garajda olan varsa ışığı söndürebilir mi?
Neler alalım? Şu ne mesela? At bunu gitsin. Değerli bir şey değil. Ya değerlidir de.
Evet kimse yok çünkü.
Hmm. Alınacak başka bir şey yok mu ya?
Allah o kadar. Gerisi kanıtlar.
Şimdi nelerimiz var kanıt olarak?
Biriniz çakma al.
Parmak izi var değil mi?
Var var.
Tamamdır.
Aha. Beyler. Kaçın, sakın ölmeyin. Arkadaşlar şu an onlara baskın düzenliyorlar. Yapacak hiçbir şeyleri yok şu an onların. Ölecek kişi var mı acaba? Büyük ihtimalle şu infaz team ölecek ki yüzde yirmi ikilerde. Baksanıza şuna. Durumunuz ne alemde? Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hala bunların.
Beyler ben öldüm.
Ne? Bizden bir kişi son nefesini vermiş meğersem. E M F beş. Kim olduğunu buldum. Kaçmam lazım benim. Beni öldürecek. Hızlıca kaçmam lazım. Fenerimi kapattım. Şuradan gitti mi gitmedi mi de bakacağız. Kimin olduğunu buldum. Şu an burada. Kapılarla oynuyor. Beni öldürecek. Hala hayatta. Abiler anladım neyin ne olduğunu. Kaçın. Gelin gelin gelin. Şu an bir şey diyeyim mi? Beni öldürecek sadece. Sesim geliyor mu?
Beni övüledi.
Şimdi hayvan, yani hayalet ilk gitti direkt ne yaptı biliyor musunuz? Bana höhledi. Ondan sonra direkt çıktı.
Bana da höhledi abi.
İşte hayalet bir kişiye takıntılı olan kişi. O kimdi?
Bana da höhledi.
İşte dur.
Ben infaz team'im, bana höhledi adam.
Bu değil. Yürü değil abiler. Demon değil. Bir şey soracağım. Sadece avını avlayan kimdi?
Hepsi avlar. Poltergeist, Revenant.
Hayır.
Zaten Revenant olma olasılığı da var.
Av, avına
Deftere yazarsa Revenant.
avına takan kişi.
Oni. Jin.
O zaman değil.
Jin takip eder. Ama yine olmuyor herhalde.
Herkes bir tane içsin. Bir şey diyeceğim sana, sesim geliyor mu? Sen kimsin?
Geliyor.
İnfaz oyundan çıktı, farkındasın değil mi?
Evet.
Gel şunu içsene. Şunları şunları gidiyoruz. İçtiysen gelsene. Çünkü şu an rahat değiliz hiçbir türde. Gel gel. Çabuk gel. Şimdi ne yapacağız? Gel hadi. Alo. Niye? Niye? Arkadaşlar şu an çok zor bir durumdayız. Şunu şöyle açık yapalım. Hayvan, daha doğrusu hayalet zaten kim olduğu belli. Neyin ne olduğunu anladım.
Tamamdır. Kanka beni duyuyorsan Revenant. Revenant kanka. Dur bekle. Emin olacağım. Emin olacağım. Bekle hemen çıkma dur. Burada mısın sen? Buradaysan git tabak al falan. Bir şey yap. Şimdi J'ye gel. Hayalet yazısı var. Aynen Revenant. Kanka sen burada mısın? Haberin olsun, buradaysan Revenant. Buradaysan Revenant. Revenant. Son kez diyorum Revenant. Bir daha fırlat. Kankam şimdi. Tamam tamam yeter. Revenant yaptıysan fırlat. Yaptıysan fırlat. Tamam. Kapatıyorum o zaman. Yeter. Bitti. Arkadaşlar bu kadardı. dört kişilik geldiğimiz macerada tek ayrıldım.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Nasıl buldum ama?
G G. Oğlum herkes çıktı ama ya.
Kankam onlar kendi ayıpları ya. Nasıl buldum ama ben?
Neyse ben sana arkadaşlık attım. Sen çok iyi buldun.
Görüşürüz kankam.
Tamam hadi görüşürüz.
Bu arada orada bir şey, sen çıkacak mı?
Çıkacağım büyük ihtimal. Ben sana arkadaşlık atar, attım şey yaparız bir ara oynarız yine.
Attık attık. Burada da bayağı geldiler be.
Oo bayağı gelen var oğlum.
Aynen. Neyse kankam görüşürüz.
Hadi bay.
Neyse arkadaşlar. Bunun gibi Phasmophobia oyunlarını istiyorsanız tek yapmanız gereken aşağıdan kanala abone olup bu videoya like atmanız. Bir de başka hangi korku oyunlarının videolarını çekip onu da belirtmeniz. Elimden geldiğince çekmeye çalışırım. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.